Merhaba değerli dostlar ve sevgili yatırımcılar, YouTube'un en başarılı borsa kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu yeni halka arzlar olacak. Bunlar hem son dönemde yatırımcılara ciddi para kazandıran hem de bugünkü kapanışlarıyla da soru işaretleri oluşturan hisse senetleri. Tabii ki hepsine bakma şansım yok, sıkmak istemediğim için içlerinden 3 tanesini örnek olarak seçtim. Bunlar da neden bunları seçtim? Bunlar daha potansiyel, diğerleri kötüdür anlamında değil arkadaşlar. Mana çıkartmayın. Tamamen hacimlerine göre. Çok ciddi hacim yapan şirketler, özellikle Astor son dönemlerde borsada biliyorsunuz hacime göre top noktada hareket ediyor. O yüzden bu hisse senetleri seçtim. Özellikle Twitter adresine çok fazla soru geldi. Bu videoyu yapma sebebim de budur. Astor neden düştü? Astor niye düşüyor? Tarzında özelde de yazan arkadaşlarımız var. Ondan dolayı da hem Astor'u inceleyeceğim, hem Alfas'ı inceleyeceğim, Alfa Solar'ı, hem de Göknur'u inceleyeceğim arkadaşlar. Bu şirketlerin hem bir tık temel analizlerine gireceğiz. Temel oranlarımız nasıl, bunlara bakacağız. Hem de teknik durumlar nerelere gösteriyor, nerelere doğru çekilebilirler, nerelere gidebilirler, bunları konuşacağız. Hepsi büyük bir potansiyel. Bunları teker teker değerlendireceğiz arkadaşlar. Öncelikle Alfa Solar'la başlamak istiyorum arkadaşlar. Şirketimizin cari oranlarını bir tık incelemek istiyorum. Şirketimiz pahalı mı, çok mu fiyatlandı? İlerisi açısından riskler var mı? Biraz bunlara bakalım. Arkadaşlar 46 milyon sermayeli, çok düşük sermayeli bir şirket. Zaten 9 milyon lotu olan inanılmaz sığ bir tahta. Öz sermayesi 1 milyar civarında. Sermayesinin 20 katı kasasında sermayesi olan, yani öz varlığı olan bir şirketten bahsediyoruz. Net karı zaten sermayesinin 10 katı açıklanmış ve piyasada 16 milyar lira civarında bir fiyatlaması var. PDD oranımız 17, FK'mız 31. Arkadaşlar bu oranlar normal şartlar altında pahalı diyebileceğimiz, yani ben size bir ton enerji firması bulurum. Şu an PDD'si 1,5-2 bandında, FK'sı 5-10 bandında ya da 3 bandında birçok enerji firması var. Yani çok daha ucuz bir sektörel bazda baktığımızda pahalı da diyebiliriz. Ama bu kadar sığ olması, yani bu oranları kabul edilebilir seviyede olduğunu gösteriyor bizlere. Teknik olarak birazdan önemli stop kademelerini vereceğim. Onları takip etmek zorundasınız. Lakin dediğim gibi hani inanılmaz pahalı, işte aman kaçın, FK'sı 300'lere gelen şirketler var. Onlar gibi değil. Evet, sektörüne göre pahalı cari oranları ama çok sığ olması, düşük sermayeli olması çok büyük bir avantaj Alfa Solar'la ilgili. Peki teknik durum ne söylüyor? Arkadaşlar işte burası çok önemli. Benim için çok önemli. Sizler için de çok önemli olduğuna inanıyorum. O yüzden lütfen kulaklarınızı iyi açın ve güzel dinleyin beni ve not alın gerekirse. Arkadaşlar tahtamızın 344 kırılımı, 344-45 bandındaki direncimiz önemli bir dirençti. Neden? Bunun yatayda gelen, gördüğünüz gibi Aralık 2022'den gelen ikili tepesi, ikili tepe fiyatlaması, yatay trend Ve uzun süreden sonra güzel bir çanak formasyon tamamlaması var. 244'ün kırılmasıyla beraber şirketteki potansiyel çanak formasyon, yani çanak katlama diyebileceğimiz bir formasyon ihtimalini bizlerin önüne getirmiş oldu. Bu ne demek arkadaşlar? Şirketle ilgili tabii ki bunlar bahsettiğim noktalara dikkat edilecek. Bu şekilde takip edildikten sonra bahsedeceğim. Gelebilecek noktaları ileri vadede tabii ki bu süreçler yaklaşık 600 lira civarında, yani %100'e yakın bir çanak formasyon katlaması olur. Ha bunu tabii ki bazı arkadaşlar var. Haftalıkçı, böyle günlükçü, kumarbaz arkadaşlar var. Onlar için geçerli değil bu yorumlarım. Tamamen şimdiden söylüyorum. Bu hisseyi şu yaptığım yorum ve beklenti sizler için değil. Çünkü bazı arkadaşlarımız maalesef bugün verdik tavan serisi olsun, hemen 600 liraya gitsin, orada satayım, oradan da çakılsın. Hani ben sattıktan sonra da düşsün istiyor. Öyle bir durum yok arkadaşlar. Bu isterse bunu şöyle hatta çizerek göstereyim. Bunu böyle götürürler, yatay götürürler, onaylatırlar. Burada bir düşen yaparlar. Nisan'a gelir, Mayıs'a gider ve asıl kelam gelir. Hedefimiz olan Haziran sürecine. Çünkü bakın bu çanak ne kadar sürede tamamlanmış? Aralık'tan Mart'a kadar, yani 3 aylık bir süre zarfında tamamlanmış. Buradan Mart'tan da gerekirse adamlar Haziran'a kadar bunu taşırlar. Haziran'da bu çanağı tamam, yani daha doğrusu hedefi tamamlatabilirler. Sadece burada çanak formasyon hedefi olarak gelebileceği noktaların 600 lira olduğunu söyleyebilirim. Ama tabii ki bu şirketin buralara getirmesi için, örnek veriyorum, birinci çeyrek bilançolarının artık 400 milyon civarında değil de 1 milyar civarında güzel karlar açıkladığı takdirde, cari oranlarını düşürdüğü takdirde olması gerektiğini düşünüyorum. Bu en önemli kısmı. Peki bu hedefi görüşüyoruz, tamam, güzel. Peki destek neresi? Arkadaşlar desteğimiz 344.7. Bu destek kırıldığı anda isteyen stoplar. Eğer buralarda maliyetlendiyseniz, hani 180'lerde maliyetlenenler için söylemiyorum bunu ama eğer 250 maliyetim, 260 maliyetim, 240 maliyetim diyorsanız 344.7 sizin için çok değerli bir destek arkadaşlar. Gerekirse 340 altına sarktığında stop koyarsınız. Çünkü tahtanı çekebileceği noktalarda 290 bantlarıdır. Hem neden? Hem trend desteğim, hem ağırlıklı ortalama desteğim, hem de bıraktığım bir gap var. 290-292 bantlarında. O yüzden 344 altına sert sarkma durumunda tahtanın bu seviyelere kadar çekilme ihtimali de bulunuyor. O yüzden bizim baraj desteğimiz, kırdığımız ve tamamladığımız çanak formasyonumuz 344'ün kırılmaması gerektiğine dair yorumlarda uyarılarımı yapmış olayım sizlere şimdiden ve hedef olarak da verdiğim noktalar bellidir. Peki buradan önce Göknur'a bakmak istiyorum. Daha yeni bir halka arz ve güzel primler yakaladık sizlerle beraber. Hem kısa vadeli teknik değerlendirmelerimiz oldu ve burada da güzel bir prim yakalandı. Dediğim gibi küçük yatırımcı açısından da hani Burada tavan tavan giderken değil belki ama burada gördüğünüz gibi o tavan tavanın üzerine zaten neredeyse %25 daha gitti tahta. Ve bugün kapanışı tabii ki -4. Bugün bültende birçok dostum bana dedi ki hocam GOKNR Gıda'yı ne yapalım? Yani GOKNR Gıda alalım mı? Ne yapalım? Nereye gider? Herkese şunu söyledim arkadaşlar. Hatta bugün bu da güzel bir örnek olsun arkadaşlar. Hani bülten nasıl çalışıyor diye merak eden arkadaşlarımız var mı? İşte bülten hem para kazandırıyor hem para kaybettirmiyor. Bunun da ispatı Broker NK'da gördüğünüz gibi bültenimiz burası arkadaşlar. Sabah bakın 9 saat önce, tam 9 saat yani saat 10 bandında bir tane arkadaşımız Göknur'u ve Bülbüloğlu Vinç'i sormuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi verdiğimiz yorum, yaptığım yorum bakın tam 9 saat önce. GOKNR yeni arz ama ivme kaybediyor. İlla ki sert verecekler. Bence ufaktan realize etmek lazım. Bakın size bir insanın bu yorum yapması için iyi bir teknik ve daha doğrusu iyi bir derinlik analizi yapabiliyor olması lazım. Bu yorumu ben neden yaptım? İşte bugün yaptığım yorumun karşılığı tepeden aşağıya. O arkadaşlar sorduğunda artı 4'lerde hareket ediyordu zaten. Gördüğünüz gibi %10'luk bir çekilmeden sizleri böyle bir kardan zarardan kurtarmış olduk bu yorumla. Bana bu yorum yaptıran şey neydi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar 17 Mart'ta tavan, ardından nötr açıp 20 Mart'ta direkt tavana götürdüler, bir gap bırakmadılar. Ama dün gap'li açılışta yukarıda kaldı. Bugün de yukarı götürdü ve dedim ki artık tamam, hem ivme kaybediyoruz. Çünkü tavana gidecek hareketimiz yok. Hacim güzel ama tavana götüremiyoruz artık. Nefesimiz yetmemeye başladı. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Bunu hepsi yaşadı. Bakın göstereyim. Astor Enerji düzeltme geldi, yataya bağladı. Sonra trend başlattı. Alfas gitti, düzeltme gitti, düzeltme. Yatayda tamamen bir çanak. 3 aylık bir formasyon, ardından götürme başladı. Şimdi Göknur'da da burada bir düzeltme. Ha bu demek değildir ki yerle bir olacak ama ilk etapta mesela 23.60'lardaki gap'ini kapatacaktır. Belki bir ihtimalle düzeltmelere kadar 17 19.74'lere kadar da şurada aynı Alfas'ta Astor'daki gibi burada da böyle bir çanak yapalım. Buradan götürelim. Burada bir düşen oluşturalım. Bu düşeni de göstermiştim. 24 liralarda verdim ben bu kağıdı grubuma. 24 liralardan zaten geldi 64 liralara. Yani neredeyse 3 katına gitti Astor. GOKNR da ileride yapabilir bunları. Güzel bir firma ama şimdilik bir düzeltme gelebilir arkadaşlar. Ha, Alfas gibi direkt buradan bir kademe daha götürebilirler mi? Evet, onu da takip edebilirsiniz. Yani şurada gelip bu da olabilir ama yarın itibariyle 23.60'a dikkat edin. Altına vermeye başlarsa da 19 liralara, 19 20, yani 20 liralara doğru bir çekilmeyle karşı karşıya kalınabilir. Peki cari oranlarımızı inceleyelim şimdi sizlerle beraber. Göknur'da da cari oranlarımızı biraz inceleyelim. Arkadaşlar şirketimizin sermayesi 350 milyon, yeni halka arz olduğu için henüz daha tam değerleri ortaya çıkmadı.
350 milyon sermayesi, 300 milyon karı olan, yani sermayesinin 10 katı bir kar açıklamadı. Güzel, çok düşük sermayeli bir şirket değil ama halka arz oranı makul. 79 milyon lotu olan piyasada kabul edilebilir bu oran arkadaşlar. Piyasada da aslında çok değerli bir şirket de değil. Yani ileri vadede güzel, eğer bu karlılıklar 600 milyon 1 milyar civarına çıkarsa inşallah çıkar. Bu karlarla beraber piyasa değeri de 16 milyar 15 milyar, yani buradan bir %100 daha prim yapabilir mi ileri vadede? Yapabilir bu oranlarda. FK'mız 27. Yeni halka arzları çok ucuz yapmıyorlar zaten arkadaşlar maalesef ama kabul edilebilir bir orandır Göknur'daki oranlarda, yani ufak düzeltmelerle, nefes aldırmalarla yoluna devam edebilir. Ve geliyorum son olarak Astor Enerji'ye. Yani bu şirket şöyle önemli. Borsamızın, şöyle de göstereyim sizlere. Bugün 100 tane şirketimiz, bakın. 100 tane şirketimizin hacmi 53 milyardı. Astor tek başına 7 milyardı. Dün 60 milyardı, Astor 10 milyardı. Arkadaşlar yani Astor 100 tane kağıda bedel, tabii ki yani tam birebir eşit olamaz ama 100 tane kağıdın ortalamasına baktığınızda çok daha üstünde popüler olan ve ciddi hacim olan bir şirket. Ha bu demek değildir ki herkes burada alıyor satıyor. Tabii ki burada botlar var. Bot sistemleriyle hareket ediyorlar. Lakin bugün tabii ki istemediğimiz bir kapanış geldi mi? Kesinlikle geldi. Yani direkt son 4 saatlik ortalama, yani 5'ten sonra %8'lik bir çekilme geldi. Bu çok sert bir çekilme. Peki her şey bitti mi? Astorcular için burada artık trend bitti mi? İş tamamen kesilir mi? Bunlar tabii ki soru işaretleri. Bunları da anlayışla karşılıyorum. Ben bütün risklerden ve beklentilerimden tabii ki her zaman olduğu gibi en cesur yorumlarla devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi Astor'la ilgili bu kapanış güzel olmadı. Bu birincisi. Neden? Burada aslında istediğim her şey, bütün senaryolar birebir gerçekleşti. Dün hatta Telegram grubumuzu kesinlikle takip edin arkadaşlar. Broker NK Borsa Analiz Telegram grubumuz. Bakın bu Telegram grubunda Astor'la ilgili 59 gapında uyardım ve oradan geldiğimiz nokta 66, yani çok ciddi bir prim. Onu da göstereyim sizlere. 59 bandında burada gap kapandığı noktada buraya kadar %13'lük bir günlük prim arkadaşlar. Çünkü dün akşam bugün akşam bir günlük primde çok ciddi bir kar yazıldı. Burada uyarılarımızı yaptık. Gap'ten aldığımız tepki güzeldi. Trende tekrardan girdik. Hatta çok güzel olan bir şey daha söyleyeyim mi? Saat 1'deki yani 4 saatlik ortalamada baktığımızda trendi de onaylamıştık. Yani burada o kadar güzel bir mum bırakıldı ki Astor'da. Buradan eğer 66 üstüne atabilseydi tahta, tekrardan bir yeşil mum atsaydı bunun sonu 80 liralara kadar giderdi. Lakin saat 5'ten sonra bu güzel trendi çok sert bozdular. Teknik altına sarktılar ve kapanış 60-50'lere kadar geldi. Yarın ilk ihtimal 59-50'dir arkadaşlar. İlk destek kadememiz 59-50'dir. Önemlidir. Yükseliş trendi için çok değerlidir. Altta bizi ana stop desteklerimizden biri 56-95'tir. 56-95 altında trend bozulur 4 saatlikte ve bu trend bozulmasıyla beraber ikili tepe formasyonu fiyatlama ihtimali ortaya çıkar Bu da yaklaşık 50 lira 51 lira bandına kadar çekilmeyle karşı karşıya bırakabilir bizleri. En azından 50 günlük ortalama 52 liralara doğru bizleri çekebilir. O yüzden yarın kesinlikle 59.50 anlık kırabiliriz ama 56.90 kesinlikle kırılmamalıdır. 56.90 üstünde tekrardan burada olduğu gibi güzel bir mum bırakarak tekrar bir dönüş sağlamalı. 59.50 üzerine tekrardan zaten 60'taki yatay trende kadar geliriz. Ama 56.96 bizi kısa vadede bekletecektir. Yataya bağlatacaktır. Hatta ikili tepe riskiyle de 52 liralara kadar çeker. Eğer tekrardan zaten 66 üstü trende gelirsek 80-85 bandına kadar gider. Şimdi yorumlar, özellikle Twitter'da gelen yorumlar, burayı da takip edin arkadaşlar. Broker NK Twitter adresimiz ve Instagram adresimiz. Bunların hepsi sizler için anlık bilgiler veriyorum. Bültene zaten ayrıca video sonunda bahsederim sizlere. Astor'la ilgili o işte çok büyük potansiyel, çok ucuz bir firma, ileride çok güzel yerlere gider gibi yorumlar var. Şimdi aldım yorumlarda. Arkadaşlar Astor Enerji, öncelikle şunu bileceksiniz. Hiçbir hisse senedi gidiyor diye ucuz değildir. Yani pahalıdır diye düşmek zorunda değildir daha doğrusu. Hiçbir hisse senedi de ucuz diye çıkmak zorunda değildir. Yani bunu biz yaptığımız bu yorumlarda, mali analiz, temel analizlerde şunu anlatıyoruz sizlere. Arkadaşlar aldığınız şirket en azından ucuz. Yani düşebileceği miktar belli. Daha ne kadar düşebilir diyoruz. Bazı tahtalarda da çok pahalı diye bakıyoruz, hala gidiyor. Bu aslında tamamen o tahtada manipülatörün veya işte hacmin, alıcıların, satıcıların, tahtacıların nereye götürmek istediğiyle alakalı bir durum. Ha, Astor bu kadar fiyatlama yapmış. Ben 24'lerde 50 hedefi vermiştim. 60 liralara kadar geldi Astor. Peki burada bu kadar pahalı mıyız biz? Hayır arkadaşlar. Evet. Yani enerji firmaları arasında, teknoloji firmaları arasında baktığımızda belki bir tık pahalı gibi görünüyor olabiliriz Alfas gibi. Ama kendi durumuna baktığımızda sermayesi 1 milyar civarında olan, diğerleri kadar sığ bir tahta değil. %20'si halka arz ama 206 milyon lotu var piyasada. Çok yüksek bir arz. Yani yüksek bir arz zaten bu şirket. Öz sermayesi 3.3 milyar civarında ilerliyor. Net karı sermayesinin yaklaşık 2 katı seviyesinde 1.8 milyar kar açıkladı. PDD oranı 18, yani defter değerinin 18 katı değer görüyor. 1 liralık karı içinde siz 33 birimlik bir ödeme yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani çok ucuz bir kağıt kesinlikle değil. Bunu bilin. Bunun haricinde şirketin piyasa değeri zaten 60 milyar. Yani bir Sasa oluşturulursa evet 5 katına daha gidebilir bu şirket. Bir Sasa potansiyeli, Sasa da biliyorsunuz bir ara hani dünyanın en zengin, en pahalı, en değerli daha doğrusu 100 şirketi içine girmişti. Yani Sasa girmişti. Hani bizim memleketten birini o kadar ağlamalarına, zırlamalarına rağmen üstadların sokmuşlardı. Tabii şimdi düzeltme oldu. İleride daha da iyi yerlere gidecek, o ayrı. Ama bugün itibariyle oluşturulursa ki 7 milyar hacim Astor için çok büyük bir hacim.
Yani tabii ki gidebilir. 100 liralara kadar gider. 80 liralara kadar gider. Ama bu demek değil ki arkadaşlar Astor her zaman böyle yukarı yukarı götürecek. Bakın ben bu tahtayı en çok kontrolmatiğe benzetiyorum aslında. Teknik olarak göstereceğim. Halka arz oldu. Halka arzdan sonra şurada çok güzel bir örnek olarak görün. Bakın. Gördüğünüz gibi yukarı gitti. Düzeltme gitti. Alfas gibi aynı zamanda Alfas'a da çok benziyor bakın. Kontrolmatik de aynı zamanda Astor'a da benziyor. Bir düzeltme dalgası ve birazcık oyalama. Yani henüz Astor'da gerçi bu düzeltme olmadı. Yani şu büyük çanak formasyonu şurada oluşabilecek bir çanak oluşmadı belki. Ama şuraya kabul edebiliriz onu o açıdan baktığımızda ve burada kontrolmatik yukarı yönlü trendlerini götürdü. Ve ardından çok uzun bir süre bakın Şubat 2021 ve tekrar rally'nin başladığı Şubat 2022 tam bir sene kontrolmatik yatay ilerledi arkadaşlar. Zaten çok ciddi prim yapmıştı. Umarım Alfas'ta, Astor'da, Göknur'da, diğerleri de bu primleri yapar. Ama zaten çok primliydi. Sonra bu çanak tamamlandıktan sonra geldiği nokta ortada arkadaşlar. Kontrolmatik'in halka arzından bu yana yaptığı oran inanılmaz bir oran. %12.000. Yani Bitcoin'de böyle bir coin zor bulursunuz. Altcoin'lerde daha doğrusu böyle bir coin çok zor bulursunuz. Kontrolmatik bunu yaptı, bunu başardı. Diğerlerinde de umarım öyle şeyler olur. Ama dediğim gibi gerekirse Astor'da, Alfas'ta böyle büyük çanaklar yapabilir. Şimdilik trendi bellidir, oranları bellidir. Yaptığım bütün yorumlara özellikle çok dikkat etmenizi sizlere tavsiye ediyorum. Stoplarınız belli. Gidebileceği noktalar belli. Burada zaten Broker NK kanalında her zaman işin doğrusunu görürsünüz. Bakın hiçbir üyemizi, özellikle üyelerimizi yanıltma gibi bir durum yok. Gördüğünüz gibi Göknur yeni halka arz ivme kaybediyor. İlla ki sert verecekler. 9 saat önce yaptığımız yorum ve kapanışa doğru sert verdiler. Astor'da sert verdiler. Genel olarak da yaptığımız yorumlar bu kadar tutarlı zaten arkadaşlar. Katılmak isterseniz katıl butonundan özellikle bilgisayarınızdan tavsiye ediyorum. Katıl butonundan üye olabilirsiniz. Kanalımızı kesinlikle takip edin. Videoyu beğenin. Altında da yorumlarınızı çok merak ediyorum. Tek tek okuyacağım ve paylaşacağım arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.